Kuşadası'ndan hepinize merhabalar. Ben Funda Şınlatan. Ülkem Emlak Gayrimenkul Şirketi'nde on yılı aşkın süredir profesyonel danışmanlık hizmeti yapıyorum. Bugün tanıtacağımız portföy Kuşadası Kadınlar Denizi'ne yer alıyor. Öncelikle burayı size tanıtmak istiyorum.
When you say I miss you, when I say I'm falling for you, right before the sunrise.
Şu anda portföyümüzün bulunduğu yerden bahsetmek istiyorum size. Plaja, Kadınlar Denizi plajına sadece yüz metre uzaklıktayız. Bu plajın özelliği de mavi bayraklı olması. Eğlence, spor aktiviteleri, deniz, kum, plaj, her türlü imkanın bulunduğu bir bölgedeyiz. Ve plaja sadece yüz metre uzaklıkta yürüyerek havlumuzu alıp hemen gidebileceğimiz bir konumdayız. İzmir Havaalanı'na seksen üç kilometre uzaklıktayız. Ee, Efes Antik Kenti, Meryem Ana ve Şirince'ye yirmi kilometre uzaklıktayız. Evimiz aynı zamanda dolmuş güzergahı üzerinde. Çevremizde sağlık ocağımız var, marketlerimiz var. Elinizin altında her şey var. Şehre çok çabuk ulaşabilirsiniz. Bu çok önemli bir özellik. Hem şehirden uzak gibi hem şehre çok yakın gibi. Normalde ev tanıtımı yaparken giriş katından başlıyoruz ama bu evin en güzel yeri teras katındaki bu manzara olduğu için buradan başlamak istedik. Şimdi içeriye doğru ilerliyoruz ve evimizi tanıtmaya başlıyoruz. Terasımız yaklaşık kırk metrekare civarında. İster güneşlenebilirsiniz, isterseniz yaz akşamlarında bu manzaraya karşı çok güzel geceler geçirebilirsiniz. Buradan hemen İç tarafa geçmek istiyorum. Burada bizi bir salon karşılıyor. Burada mutfak olmasının en büyük avantajı aşağı in çık durumların olmaması. Ben e, terasta otururken çok rahat buradaki mutfağı kullanıp misafirlerinize ikramlar yapabilirsiniz. Biraz da mutfağın özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Üst kat için burası yeterli depolama alanına sahip. Hatta misafirleriniz geldiğinizde üst katı onlara vererek bağımsız bir hale getirebilirsiniz. Burada bir banyomuz ve W C'miz daha var. Küçük bir tuvaletimiz var burada.
Buradan büyük yatak odamız var yine. Deniz manzaralı. Yaklaşık on altı metrekare. Burada yine bir ebeveyn banyosu var. Ve bu bölümden, evin her bölümünden deniz manzarasına hakim durumdayız.
When you say I miss you, when I say I'm falling for you, right before the sunrise.
Şimdi üçüncü katta e, terasımızı, yatak odamızı ve mutfağımızı gördükten sonra çok modern bir şekilde tasarlanmış merdivenlerimizi aşağı iniyoruz. Merdivenlerin korkulukları eksik kaldı. Şu anda malzemeleri hazır ve takılmak üzere. Şimdi yukarıdan aşağı indik. Hemen yine manzaralı bir ebeveyn odası karşılıyor bizi. Komple cam, manzaraya hakim bir durumda. Yine bir balkonumuz var. Burada bir banyomuz daha var. Hilton malzeme kullanılmış. Tamamen birinci sınıf, kaliteli işçilik, kaliteli malzeme. Bir de burada bütün evi, evimiz otomatik panjur sistemiyle koruma altında. Hemen burada bir ortak banyomuz daha var ara kat için. Burası da geniş oldukça. Burada yine bir çocuk odamız var ya da misafir yatak odası olarak değerlendirebileceğimiz. <clears throat> Gömme dolaplarımız takılı durumda. Oldukça geniş içleri.
Ve diğer çocuk odamıza geçelim. Spot ışıklandırmalar var tüm odalarda. Burada da gömme dolabımız var. İki taraflı. Evin her köşesi değerlendirilmeye çalışılmış depolama alanlarıyla. Merkezi sistem televizyon yayınımız var evin içerisinde. Hanımların çok önemli bekledikleri bir yer var şu anda. Bir çamaşır odamız da var. Şu şekilde. Evin yerden ısıtma sisteminin organizasyonunun yapıldığı bir bölmemiz var burada. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi koyabileceğiniz bir alanımız daha var.
When you say I miss you, when I say I'm falling for you, right before the sunrise.
Deniz manzaralı üçüncü katımızı tanıttık. İkinci katımızı tanıttık ve şu anda evin girişindeyiz. Eve girerken bizi bir araç otoparkı karşılıyor. Geniş bir bahçe alanı ve peyzaj düzenlemesi var. Ana giriş kapımız buradan. Meyve ağaçlarımız var. Ve bu, bu bölgeye has zeytin ağacımız var evimizde. üç yüz altmış derece bir bahçe kullanımına sahibiz. Dışarıda denizden geldiğinizde hemen duşunuzu alabileceğiniz, evi kumları taşıyamayacağınız bir alan var. Onu göstermek istiyorum özellikle. Ön tarafta geniş bir verandamız var. Yine burada özel aydınlatma lambaları kullanıldı. Ve bahçemizde otomatik sulama sistemimiz var. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi evin giriş katını tanıtmak istiyorum size. Yukarıda da belirttiğim gibi yerden ısıtma sistemimiz var. Ama salonumuzda buna ilaveten kış günleri kullanabileceğiniz bir şöminemiz var. Çok şık taş tasarım yapılmış üzerinde. Şimdi bahsedeceklerim evin hanımları için. Mutfak bölümümüzde dediğim gibi bir adamız var. Buraya ocağımız gelecek. Üzerine büyük bir davlumbazımız olacak. Bu ihtiyacı ve e, bütçeye uygun olarak kişiler tarafından da tercih edilebilir. Burada buzdolabı alanımız var.
Kullandığımız musluklar birinci sınıf hepsi. Ve alışılmışın dışında biliyorsunuz mermer tezgahlar kullanıyor. Ama biz bu evimizde tamamen ahşaptan oluşan bir tezgah kullanmayı tercih ettik. Şöyle hemen yerli sistemleri göstereyim. Hemen yan tarafında güzel bir vestiyerimiz var. Yine renk uyumu içerisinde. Modern mimariye sahip evimizin birinci katında sizlere tanıttım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu çekimi yaparken özellikle gün batımında burada olmak istedik. Evimizin her katından şu manzarayı görebiliyoruz. Eğer sizler de villamızı beğendiyseniz detaylı bilgi ve sunum için lütfen bizleri arayınız.
When you say I miss you, when I say I'm falling.